Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hatta bir saniye kemerimi takmadan mikrofonu takmayayım, bu sefer kemere sürtüyor çünkü. Ee, bunu şu yakama taksam, özür dilerim hışırtı için. Bence gayet iyi oldu. Evet arkadaşlar, bir tur atalım dedim sizlerle. Biraz haşır huşur edecek ayağımın altı falan. <laughs> Full kağıt Oğuz abi sermiş, atmaya kıyamadım açıkçası. Niye böyle bir video yapayım dedim. Arkadaşlar, arabanın içinden gördüğünüz üzere arabada şu anda işlerimiz devam ediyor. İlk önce bunları anlatmak istedim size. Ne aşamadayız, neyi planlıyorum, ne yapmak istiyorum. Hazır bizimkiler böyle yapmışken de arabayı aslında çok e, sökmek istemedim. Şundan dolayı sökmek istemedim. Direksiyonu kaplamışlar. Koltukta <laughs> poşetlerimiz var. Ayak altlarında biliyorsunuz sanayide ne olursa olsun yağ ya da kirlenmesin diye buraya kağıt sermişler. Şimdi arkadaşlar bu arabada neyimiz kaldı ya da ne yapmayı düşüneceğiz? Hem böyle gezeyim hem de bir tur atayım dedim ya, arabaya binemiyoruz yani gerçekten. Bir de eskiden Golf'te bunu çok yapıyorduk. Ufak işlerim de var aslında. Hem oraya da gidiyorum. Bir de bunu yakalamışken şu an arabanın işi yok. Orijinal hava filtresini taktık. Full karbon bir hava filtre kiti yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz yani M S T ucuz. Ucuzunu da kullandım, pahalısını da kullandım. Biz olabilecek en güzelini yapmaya çalışıyoruz. Filtre ile ilgili biraz tecrübem olduğunu düşünüyorum. Hatta siz de gezerken tüketimimizi de sıfırlayalım. Evet, şu an sıfırladım. Böyle sakin sürdüğünüzde şu an e, bugün bir Şubat, hayır iki Şubat. Aynen iki Şubat. Saat üç gibi Ankara'da çok fazla trafik olmuyor. En azından trafiğin olmadığı zamanlarda şöyle sizle bir tur atmış oluruz. Umarım şu çukurlardan geçerkenki hışırtılar gelmiyordur. Bugün üç dört konu hakkında sohbet edeceğim. Bir, bu arabaya daha neler yapacağız, planlarımız nedir? İki, ee, yeni B M W dört hakkında ne düşünüyorum? Üç de şu ses yalıtımıyla alakalı e, bilgilerim ya daha doğrusu kullanım tecrübelerimi size aktarmak istiyorum. Şimdi sırayla devam edelim. Bir, karbon filtre gelecek. Bir, full M performans karbon ön lipimizi getireceğiz. Daha doğrusu yapacağız. Çünkü ön lip nereden baksanız seksen bin liraya geliyor orijinal almaya kalktığınızda. Yani ütopik şey. Biz onun orijinaller iki kat karbonun biz gerçek karbondan üç kat yapıp yüksek hızlarda daha dayanıklı olmasını düşünüyoruz. Bu arada arabanın içi falan biraz kirli. Ha, bu arabanın içine komple şu karbonlar, bura, ardından şu kısımlar, ekranımız zaten gerçek cam, P P F değil. Ama bu kalanlar P P F yapılacak. Fatih abi bildiğin e, pre-cut, yani bilgisayar kesimi yapılmış, elimizde hazır, bekliyoruz. Ardından bu arabaya Swiss Wax'ın P P F Wax'ını uygulayacağız. Arkadaşlar seramik apayrı boyut ama Swiss Wax'ta gerçekten P P F için üretmiş olduğu wax çok farklı diyorlar. Çünkü normal wax'ı denediğimizde normal wax tutunamıyor P P F'e. Ama bu dedikleri wax gerçekten tutunduğunu söylüyorlar. Ee, şimdi şöyle bir şey yapalım sizlerle. Şu CarPlay'i de şöyle yapayım.
Bir şu çok soruluyor arkadaşlar. İşte canım sıkıldı diye ben video attığımda insanlar sonradan ses eklediğimi düşünüyor. Hey B M W canım sıkıldı dediğim zaman kendi sporu alıyor. Bak basacağım. Canım sıkıldı.
Sporun can sıkıntısına birebir olduğunu okudum. Sport modunu etkinleştireyim mi?
Evet.
Mükemmel, sport modunu etkinleştiriyorum. Denerken size iyi eğlenceler diliyorum.
Spor modunu etkinleştirdi görmüş olduğunuz üzere. Ee, burada şöyle bir durum da var. Bir de arabam bana trip attı diye video paylaşmıştım. Ee, <laughs> Burada da spor moddayken canım sıkıldı deyince şey oluyor, sinirleniyor. Hey G yirmi. Ha, gerçi ben bunu sıfırladım. Çünkü her G yirmi dediğimde araba şey çalıştırıyordu. Canım sıkıldı.
Ne? B M W aracında sıkıldınız mı? Ama şu anda sport modu ile yoldasınız. O halde kontrol ekranında aracınızın şu anda yola uyguladığı güç.
Neyse işte anla, gördüğünüz üzere bunu kendisi yapabiliyor. İç P P F'imiz kaldı. Wax'ımızı yapacağız. Ee, filtremizi bekliyoruz. Ön liplerimiz karbon olacak. Ve kule gergilerimiz, biliyorsunuz bende Dina'nın komple alüminyum vardı. Onu da full karbon yapmayı planlıyoruz. Motor kapağını griye boyamıştık zaten. Bunların hepsinin videosunu arabayı bitirince çekmek istiyorum. Motor kapağımız griydi. Motorda da full gerçek karbon yapacağımız yerler olacağı için sizi bitmiş haline bekliyorum videoyu. Ama bu sohbet videosu kabaca bence bir ay gibi bir sürede hallederiz diye düşünüyorum. Filtre çünkü boruları full karbon yapması gerçekten vakit alıyor. Alt kazanını da full karbon yapması vakit alıyor ve böyle full komple bir kit ben görmedim, araştırmadım. Çok iyi olacağını düşünüyorum. Liplere falan başlamadık zaten daha. Evet, şimdi gelelim şu yalıtım şeyine. Arkadaşlar şu an spor moddayız ve benim arabamda egzoz var bildiğiniz üzere. Super Sprint'in egzozu var. Buradaki olay, yani bakın şu an yolda gidiyorum, siz neyi duyabiliyorsunuz bilmiyorum ama bu araba gerçekten yani yol sesi artık neredeyse yok. Bakın ön camlar çift cam olduğu için rüzgar sesi zaten yoktu. Ama yol sesi bitti ve arabada sadece egzoz sesi kaldı ve bu da hani ben zaten egzoz sesi istemesem orijinale dönerim. Şimdi camı açayım, aradaki mikrofon ne kadar alabilir tabii onu da bilmiyorum ama çünkü bunlarda gürültü engelleme özellikleri de var. Bir de şu an içeride hışırtı çok fazla. Yani ve ayaklarımın altında falan çukurdan geçtikçe şunlar hışırdıyor. Ama aradaki farkı göstereyim size, hızım doksan. Yani gerçekten dışarıdan izole olmuş bir şekilde devam ediyorsunuz. Şu ileriye radar koyabiliyorlar. Orayı çok uzatmayacağım ama ee, şuradan hatta Sport Plus'a geçelim. Şu radar kısmına bakalım. Yani şöyle söyleyeyim. Hızımı bir tane düşüreceğim. seksen beş yapalım. Ya sadece motor sesimiz var. Bak şimdi.
Radar yok. Bak. Yavaşlayayım bir de sizin için. Zaten arkam boş. Bak şimdi. Ya araba böyle çok hoş. Sadece egzoz sesi, etrafta sizi rahatsız edecek hiçbir şey yok. <clears throat> Yani lastik sesi bile çok fark etti ki. Zaten böyle üreten lastikçiler, yani lastik üreticisi de var. Yani şuna bak. Abi çok güzel ya. Yani gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bence gayet mantıklı bir şey oldu. Hatta biraz gazladığımda nasıl ses çıktığını göstereyim size. Yani çok iyi. Bak biraz erken vites atacağım. on numara yani gerçekten bu kadar güzel oldu. Şu an yüz onla gidiyoruz. Neredeyse yol sesi yok. Yani böyle fısıldayarak bile şu sinyalin sesi net geliyor ya. Ve etraftaki arabalar sesi yapıyor biliyor musunuz şu an bize? Yani şöyle söyleyeyim. Hani onların lastik sesi, rüzgar sesi. Bize şu an ses yapan varsa etraftaki arabalar. Gelelim şu yeni dört serisine. Arkadaşlar sevmediğim yönünü eleştireceğim. O farlar olmamış. Bak kötü demiyorum. Bir tane çentik çizmişim böyle hani aslanın dişleri gibi gözüküyor ama bunu bir kere Peugeot daha çok yapıyor. Hatta uzatıyor altını böyle diş gibi. Yani iyi ki öyle bir şey yapmamışlar. Buradaki en büyük artılardan bir tanesi araba en azından Peugeot gibi dediğim gibi uzatmamışlar ve arabanın kendisi zaten yakışıklı olduğu için bir de gerçek M üç M dört abi kocamanlar, ön tamponlar, arka çamurluklar, ön çamurluklar, araba ütopik geniş olduğu için zaten güzel duruyor. Ha <clears throat> lazer gitmesi yani çok daha ütopikti. Zaten çember şeylerden vazgeçmeleri bence biraz daha eksi oldu o angel halkalardan. E, böyle yapsan abi niye yapmıyorsun yani? Ama geri kalan mesela arka C S L stop çok güzel oldu. Ama burada da eleştireceğim nokta şu. Tabii hiçbirimiz C S L görmedik bile. Ben canlı görmedim, yalan yok. Ya bizim ülke için konuşmuyorum ama C S L'e özel kalsaydı daha iyi olurdu. O araba evet C S L derdik. Çünkü şöyle muhtemelen bir sürü replikası yapılacak ki daha bugün üç serisine yapılmış C S L stop gördüm. Yani böyle üretilen bir stop yok ama yapmışlar. <clears throat> Yani çoğu dörtte artık bunu göreceğiz. Çünkü o stopları bir de niye hani orijinalde alıp kimse takmadı onu da anlatayım size. Biz dün Oğuz abiyle oturduk, baktık. Tanesi vergiler hariç konuşuyorum. Zaten Türkiye'ye hiç girmemiş ya, stokta yok, fiyat vermiyor. Tanesi bin yedi yüz euro. Çünkü komple aksesuar olarak satılmıyor. Yedek parça olarak alıyorsun. bin yedi yüz euro çarpı dört. Bu vergisiz fiyatı yurt dışındaki. Türkiye'ye minimumu söylüyorum. Bakın indirim gelse bile alabileceğiniz rakam iki bin euro. Yani sekiz bin euro. otuz üç çarpı sekiz dersen iki yüz altmış mı yapar? Kaç yapar? otuz üç çarpı sekiz de iki yüz altmış dört bin lira. iki yüz altmış dört bin lira. Ha pardon, ben on binle çarptım. Ama ben size bir şey diyeyim mi? on bini net bulur. üç yüz otuz bin lira. Hadi otuzda benden sana indirim olsun. otuz bin, üç yüz bin lira ki konuşamıyorum artık, rakamlar birbirine girdi. üç yüz bin lira kimse bu stopa vermediği için kimse de yok. Niye? Çok pahalı. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim. Mesela Ankara'da şu an daha trafik başlamadı. Saat üç falan ama ha mesela trafik olduğu için zaten gazlayamıyorsun bak. Yani trafikten kastım şu, İstanbul'lar hemen bana sallamasın. Bak tüm şeritler dolu. Bir de Ankaralı soldan gitmeyi çok sever. O yüzden solda adam doksanla gidiyor. Laf etmiyorum. Bunu geçelim. doksanla gidiyor. Ama herkes doksanla gittiği için tüm şeritler dolu. Hani burada makas atıp ortalığı birbirine katsam bile kazanabileceğin yani hiçbir <laughs> kazanım yok. <clears throat> dörde gelince şimdi şuraları da değiştirmişler. Normalde bizim burada açma kapamalar ışıklı. Bu, onu bence uçurdular. Kötü diyemem tasarımı ama bu biraz daha böyle maliyetli, net maliyetli. Yani görünce insan anlıyor şurada bir çubukla çevirmektense. Biraz maliyet kısmışlar. Farın bir de abi en kötü kısmı bak iki serisi de böyle ama biri iki serisi, biri dört serisi. Abi tek mercek yapmışlar. Yani defalarca baktık, siz takipçilerle Instagram'dan sohbet ettik. Abi tek mercek var ya. Ve hani başarısız tek mercek. Ben size bunu söyleyeyim. Bak makyajsız benim beyaz da lazer olmayan da tek mercek gelsin anlarım. Çünkü lazer değil ama parayla bile alabileceğim bir şey maliyetten kısma, başka hiçbir şey değil. Geri kalan arabanın bu ızgarası dışında zaten ekran I D sekiz buçuk olmuş. Yani onun teması biraz daha bundan. Gerçi bu M üç teması var şu an bu arabada da. Ben I D sekiz buçuğu bilmiyorum ama bizim I D sekizlerde I D sekiz buçuk temasına çıkartılabilir. Bunlar bu arada bizim üçtekilerde gerçek I D sekiz değil aslında. I D yedi buçuk denmesi lazım ama kimse söylemiyor. Yani gerçek I D sekiz değil bunlar birebir. Şahsi fikrimi söylüyorum bu arada. Bence değil. Başka bir de arabanın yani arka stoplar çok güzel olmuş ama dediğim gibi C S L'de görsek iyiydi. Artık tüm dörtlere koyduktan sonra fiyatı ucuzlar mı ucuzlamaz mı bilmiyorum ama replikasını bence net göreceğiz. Çinliler çoktan üretmiştir bile. Bizde vites topuzu var ama ondaki, ya bunun orijinali joystick, ben sevmediğim için buna geçtim. Ondaki vites topuzunu kristal yapmışlar. Ya bu da şunu çok net gösteriyor bize. O kristal vites topuzu AliExpress'te vardı. Ve hani böyle bence Çin'de üretiyorlar. Çin'in tasarımı biliyor. Ve araba daha çıkmadan Çinliler bunu satabiliyor. Çok ütopik bir şey değil mi? Bence çok ütopik bir şey. Bunu daha önce de şeyde görmüştük. Sene iki bin on dokuz sanırım, hatırlamıyorum.
D S G'nin ışıklı vites topuzu çıkmıştı AliExpress'te. Ben dedim ki oğlum dedim, helal olsun lan, adamlar oturmamış yememiş, tasarım yapmış, bir de ne güzel üretmişler dedim. Abi üç ay sonra orada bak topuz satışa çıktı. üç ay sonra arabalarda standart oldu, yani O E M bir ekipman olacakmış. Adamlar böyle parça parça devam ederek gidiyor vallahi. Yani Çin'de üretildikleri için çıkıyor. Burası kristal olmuş. Şunun kenarını kristalleştirmişler. Bir de start stop butonunu kristalleştirmişler. Kötü diyemem ama ben her zaman vitesi seviyorum. Çünkü abi bak bunun maliyeti de bak bu da maliyet düşürme, biliyor musun şu olay. Çünkü mesela bu şu an hareket halindeyiz yapmaz da P'ye bastığımda topuz kendini geri itiyor. Ya bu topuzu böyle kocaman bir şey hareket ettiriyorsun, kendini geri götürmesi gerekiyor. Ee, ama öbüründe öyle bir şey yok ki, ileri geri ileri geri, yani bir tane fonksiyonu var, ileri geri. Yani bunun şu olayı gibi başka hiçbir fonksiyonu yok. Benim burada kodlamasını da bilerek değiştirmedim. Normalde bu arabayı S'e almak için, yani spor moduna vitesi böyle yapmanız lazım. Ama ben de şöyle D'ye aldım ya. Böyle yaptığım zaman da S'e geçiyor. Çünkü joystick kodlu oluyor. Böyle yapınca D'ye geçiyor. Ha, bu her türlü daha hızlı oluyor. Bir de mesela kulakçığım var buradan. Tamam, vites atıp kapatabiliyorsun ama abi bazen direksiyon kırıkken manuelde kalıyorsun. Bak yanlamayı falan geçtim artık. Bazen manuel sürüyorsun. Bak şu an manueldeyiz. Önümdekiler duruyor. Frene basmamak için buradan kendim hani böyle vites küçülterek durmak istiyorum. Manuelde kalıyorsun. Abi vites direksiyon buradayken atamıyorsun ki her zaman. Bir elin buraya gidip atması daha pratik oluyor. Yani hem buradan hem buradan atabilme şansım varken neden uğraşayım? Neden böyle bir şey yapayım? Dolayısıyla bence gayet mantıklı bir olay oldu. Ee, başka ne söyleyebilirim size? Bakın şu an on altı kilometre yol yapmışız sizle. beş nokta sekiz olmuş ortalama. Çıktık, indik. Ankara'da zaten düz bir yer yok. Sürekli bir dağ tepesinde bir yere iniyoruz, bir yere çıkıyoruz. Ya bu arabayı şehir içi trafiksiz kullanıyorsanız, Ankara için konuşuyorum. Bak bir de manuele sürdüm, S'te kaldım. Canım sıkıldı. Pardon, zaten spordaymışız. Canım sıkıldı dedim, konforu alalım. Canım sıkıldı dedim, spora aldırdım arabayı. Dolayısıyla e, yani yüksek şeyde de gittik.
Tekrar deneyin.
Tamam, özür dilerim, seni unuttum. Yüksek devirde de kullandığımız halde şöyle. Şu an beş dokuz mesela. Yani bu araba gerçekten insan gibi sürersen Ankara'da beş buçuk trafik olmadan çok rahat yakıyor. Bu saatlerde radar koydukları için hep doksanla gittim. Ee, ki zaten hani gazlasam burası dolu, orası dolu, siz muhtemelen parladığı için göremiyor olabilirsiniz ama yani gidebilecek çok da yerim yok bu trafik saatinde. O yüzden ortalığı birbirine katmaktansa insan gibi gidiyorum. Hatta lastik basınçlarımıza bakalım. Bu da yüksektir şu an. Hava sıcak çünkü. sekiz buçuk derece dış sıcaklık var. Bizim lastiklerimiz önler güneş gören yerler yirmi derecede. Ama şu yazılım abi, şey yazılım diyorum, yalıtım.
Bu videoyu muhtemelen bu hafta sonu yayınlarım. Şubat ayındayız. Şubat ayında da Femto'nun artık gelmesi planlanıyor. Çok gecikti yeni yıldan dolayı. Eğer unlock bekleyenleriniz var da varsa motor kontrol ünitesiyle alakalı muhtemelen bu ay bu iş bitecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben yavaştan videoyu kapatayım. Ama bak mesela şu da trafiği kilitliyor, anladın mı? Basmıyorsan çekil. Bir de geçen şey anımı anlatayım. Kardeşimin Leon'layım. Leon'u böyle bir gezeyim. Arabada absürt bir şey var mı yok mu diye bakıyorum. Abi adam kaymaya başladı, tamam mı, üstüme? Şu orta şeritteyim. Şöyle göstereyim. Çıkıyoruz. Yoldan çıktık. Bu en sağ şeritte. Ben böyle gidiyorum. Adam üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Ulan buraya kadar kaydım. Solumdan da araba geliyor. Yani hızım da doksan falan. Hani o kadar hızlı bir hızım yok. Ne yapayım abi? doksandan bu araba sıfıra bir anda fren asılınca durmuyor ki. Ben de gaza bastım. Adamı geçtim. Biraz oraya kayarak. Arkadan bana nasıl selektör atıyor? Ben de dedim ki herhalde takipçi falan. Ha böyle selam veriyor. Yavaşladım. Ha, ama böyle farı böyle iğrenç replika. Golf. Hani en kötü replikalardan bir tane led ampul takmış. Ben sektör atıp atmadığını anlayamadım bile. Aynada bir şey yanıp yanıp sönüyor ama. Abicim sinyal versen hani niye sağdan önüme geçiyorsun hiçbir şey yokken? Hiçbir şey yok ama adam bana böyle deli gibi selektör atıyor. Dedim ne oldu acaba falan. Yanıma gel dedi ki benim diyor niye sıfırımı aldın? Hani sıfırımı almak demek herhalde böyle yakın geçmek falan. Dedim ki şeritten sen kaydın üstüme diyorum. Tamam anladım da diyor. Niye diyor sıfırımı aldın? Ya arkadaş ne yapayım yani şeritten çıkan sensin, <laughs> şeridimde giden benim. Abi makas atsam anlayacağım. Dümdüz yolla giderken. Bak buna laf etmiyorum. Benim sağlamamam lazım. Kendisi sağa geçti. Şuradan cruise'umuzu tekrar açalım. doksan yaptım. Bir de bak bu arabanın adaptif cruise'u gerçekten güzel çalışıyor. Bak hakikaten hakkını veriyor. Bunun adaptif cruise'u şöyle güzel çalışıyor. Bayağı spor moddayken agresif takip de ediyor. Öndeki frene basınca mesela Leon tabii ki biraz daha eski nesil araba ama o bir panik yaşıyor. Şöyle bir ne yapayım diyor, bir frene basıyor, geri vazgeçiyor. Bu hiç panik yaşamıyor herhalde. Biraz daha sert basarsa dururum diyor. <laughs> Orasını bilmiyorum. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Çok uzadı. Baksana altı litre abi, şu an çıkıyoruz bir de zaten rampa yukarı. Yani beş buçuk vallahi çok rahat yakar. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Videoyu da burada kapatıyorum. Eskiden böyle golfte yapıyorduk sohbet videoları. Güncel şeyleri böyle sağa sola, dükkana, eve giderken sizlerle çekerek konuşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugün de hiçbir yerde radar yokmuş. Artık havalar ısındı, insanlara rahat mı verelim dediler bilmiyorum.
Bak radar olsun lafım yok. Bak buraya koysun anlarım ama şurası eksi, burası eksi bir nokta altı eğim falan. Ve çok uzun yani şu an bayağıdır biz tırmanıyoruz. Burası artı. Abi karşı şeride koyuyor, arabayı boşa atıyorsun zaten doksanı görüyor. Yani biraz daha insaflı olunabilir. Bir de gözük, en azından gözüken yere koy, tabela koy benim doksanla gitmemi istiyorsan. Neyse ben fazla konuşmayayım. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.